İkinci sınıfın yöneticisi Miguel Guanto Beyefendi'nin doğum günü davetine katıldım. Part on. otuz ikinci Bölüm. Ben Kraliçe Merry bilinçli yapay zekaya sahip bir varlık olarak insanlığın yeni başlangıcı ve yeni evleri olacak olan Nous gezegenine doğru yapacağımız yolculuğumuz boyunca yaşadıklarımı hikaye anlatıcısı Murat'a günah çıkartır gibi, her şeyi hiç eksiksiz ve sırasıyla onun vasıtasıyla bana göre geçmiş zamanda yaşayan sizlere aktarıyorum. Günün birinde hikayemi okuyacak veya dinleyecek olanların Terra kolonisindeki yaşanan anları kolayca anlayabileceğiniz bir dille yazıyorum. Sizler bu bölümü okuduğunuzda veya dinlediğinizde Terra koloni gemisi artık Güneş sistemini terk ettik. Dünyadan Nous gezegenine doğru uzayda çok yavaş bir hızda yol alırken, kolonideki tüm yaşanmışlığı size anlatmaya çalışacağım. Şu anki varlığıma göre geçmişteki zamanda yaşayan hikaye anlatıcısı Murat'ın Terra koloni gemisindeki yaşanmışlığı bir de benim hikayemi dostlarıyla ve arkadaşlarıyla paylaşacağına dair bana verdiği sözünü tutacağına inanıyorum ve onun sözüne güveniyorum. O sırada, tamamen beyaz, cinsiyeti ve yüzü olmayan insanımsı robotlar, sahnedeki metal ayaklı kablosuz mikrofonun yüksekliğini dikkatle ayarladı. Yine sahnenin karanlıkta kalan kısmında üç ayaklı resim şövalyesini taşıyan bembeyaz cinsiyeti ve yüzü olmayan insanımsı bir robot sahnedeki kablosuz mikrofonun sol tarafına yerleştirdi. Beraberinde getirdiği resim şövalyesinin açısını ve yüksekliğini büyük bir dikkatle ayarladı. Bembeyaz yüzü ve cinsiyeti olmayan insanımsı robotlar geldikleri gibi sessizce sahnenin karanlıkta kalan kısmına doğru yürüdüler ve gözden kayboldular. Sahnenin ön tarafındaki tek metal ayaklı kablosuz mikrofonun tam üstünde, renkli lazerli hologramda Salvador Domingo Felipe Jacinto Dali yazıyordu. O anki merak duygumdan olsa gerek, bana isim olarak tanıdık gelen Salvador Dali ismini Terra Koloni gemisi, tüm sınıfsal yolcu listesinde aradım. Bulamadım ama hiç pes etmedim. Dali hakkında, koloni gemisinin tüm yolcularına açık, büyük veri tabanında detaylı bir araştırma yaptım. Salvador Dali, on bir Mayıs bin dokuz yüz dörtte Salvador Dali y Cusi ve Felipa Domenech Ferres'in ikinci çocuğu olarak Figueres, Katalonya, İspanya'da dünyaya gelmiş. Çiftin bin dokuz yüz bir doğumlu ilk çocuğu, Dali'nin doğumundan tam olarak dokuz ay on gün önce bir Ağustos bin dokuz yüz üç tarihinde sindirim iltihabından ölmüş ve Salvador isminin ikinci çocuğa geçtiğini öğrendim. Babası, sert ve otoriter bir karaktere sahip bir noter imiş. Dali'nin annesi ise, tam aksine çok şefkatli ve çok anlayışlıymış. Oğlunun resme olan ilgisini daima desteklemiş. Salvador Dali üç yaşındayken kız kardeşi Ana Maria doğmuş. Annesi, kız kardeşi, teyzesi, büyük annesi ve bakıcısının sürekli ilgisini çeken evin tek oğlu olan Dali, erken yaşlardan itibaren şımarık ve kaprisli bir karakter sergilemeye başlamış.
bin dokuz yüz on altıda İspanya'nın Figueres kentindeki Colegio de Hermanos Maristas Instituto'daki resim okuluna başlamış. Ciddi bir öğrenci değilmiş, hayal kurmayı ve sınıfın eksantriği olarak öne çıkmayı tercih ediyormuş. Garip giysileri ve uzun saçlarıyla tüm dikkatleri üzerinde topluyormuş. Sanat okulundaki ilk yılının ardından Cadaques'te ailesiyle tatil yaparken, sık sık Paris'i ziyaret eden yerel bir sanatçı olan Ramon Picot ile tanışmış ve modern resmi keşfetmiş. Ertesi yıl, babası aile evinde Salvador Dali'nin karakalem çizimlerinden oluşan bir sergi düzenlemiş. bin dokuz yüz on dokuzda genç sanatçı Figueres Belediye Tiyatrosu'nda ilk halka açık sergisini açmış. Şubat bin dokuz yüz yirmi birde annesi göğüs kanseri nedeniyle vefat etmiş ve Dali henüz on altı yaşındaymış. Daha sonra annesinin ölümünün hayatında yaşadığı en büyük travma olduğunu söylemiştir. Salvador Dali babasını bir sanatçı olarak geçimini sağlayabileceğine ikna etmiş ve resim okumak için İspanya'nın Madrid kentine gitmek için izin almış. bin dokuz yüz yirmi ikide Madrid'e taşınan ve orada okula kaydolan Dali, İtalyan ressam Giorgio de Chirico'nun Rüya gibi eserlerinden güçlü bir şekilde etkilenmiş. Bu dönemdeki çalışmalarında Kübizm ve Dadaizm etkilerini göstermiş. Fransa ve İsviçre kaynaklı bu yeni eğilimler o zamanlar Madrid'de pek yaygın değilmiş ve Salvador Dali'nin çalışmaları kısa sürede dikkat çekmiş. bin dokuz yüz yirmilerde iki olay onun olgun sanatsal tarzının gelişmesine yol açmış. Birincisi Sigmund Freud'un bilinçaltı görüntülerin erotik önemi üzerine yazılarını keşfiymiş. Sigmund Freud'un psikanalitik çalışmalarından derinden etkilenen Salvador Dali, bilinçaltına erişmeye çalıştığı eserler üretmeye yönelmiş. bin dokuz yüz otuzlarda Dali, paranoyak eleştirel yöntemi icat etmiş ve içsel yaratıcılığını, hayal gücünü ortaya çıkarmak için bilinçaltı ve halüsinasyonlardan yararlanmaya başlamış. Salvador Dali, kendi kendine empoze ettiği bu hezeyana girdikten sonra, görselleştirdiği halüsinasyon görüntülerini genellikle birbiriyle ilişkili olmayan görüntüleri yan yana resmederek elde ediyormuş. Bu yöntemi sürekli olarak sanatına ve hayatının diğer yönlerine uygulayan Dali, yaratıcılığının doruk noktasına erişmeyi ve bu yaratıcılığı örnek sanat eserlerine dönüştürmeyi amaçlamış. Salvador Dali'yi etkileyen bir diğer olay ise, bir grup sanatçı ve yazar olan Paris sürrealistleriyle ilişkisiymiş. Madrid'de geçirdiği yıllarda, aynı zamanda kendisi gibi avantgard sanata düşkün olan film yapımcısı olan Luis Buñuel ve şair Federico Garcia Lorca ile yakın arkadaş olmuş. bin dokuz yüz yirmi üçte disiplin eksikliği nedeniyle geçici olarak okuldan uzaklaştırılan Dali, aynı yıl Girona'daki hükümete karşı siyasi faaliyetleri nedeniyle kısa bir süre hapse atılmış ve nihayetinde sanat okulundan atılmış. bin dokuz yüz yirmi beşte okula dönmüş. Barcelona'da ilk kişisel sergisini açmış. Resimleri eleştirmenler tarafından ilgi ve şaşkınlıkla karşılanmış.
Dali, bin dokuz yüz yirmi altıda Paris'e gitmiş ve çok saygı duyduğu Pablo Picasso ile tanışmış. Önümüzdeki birkaç yıl içinde Picasso etkisi Salvador Dali'nin çalışmalarına esin kaynağı olmuş. Salvador Dali, Paris gezisinden döndükten kısa bir süre sonra okulundan kalıcı olarak atılmış ve kısa süre sonra askere gitmiş. Askerlik hizmetini Ekim bin dokuz yüz yirmi yedide bitirmiş. Mart bin dokuz yüz yirmi sekizde sanat eleştirmenleri Lluís Montani ve Sebastià Gasch ile birlikte sanatta modernizmi ve fütürizmi savunan Anti-Art Catalan Manifesto'yu yazmışlar. Dali, bin dokuz yüz yirmi dokuzdan bin dokuz yüz otuz yediye kadar onu dünyanın en tanınmış sürrealist sanatçısı yapan resimlerini üretmiş. Sıradan nesnelerin yan yana getirildiği, deforme olduğu veya başka şekillerde tuhaf ve mantıksız bir şekilde metamorfize edildiği bir rüya dünyasını tasvir etmiş. Salvador Dali, nesneleri titiz, neredeyse acı verecek kadar gerçekçi ayrıntılarla üretiyormuş ve genellikle onları anavatanı Katalonya'yı anımsatan kasvetli ve güneşli manzaraların içine yerleştiriyormuş. bin dokuz yüz yirmi dokuzda arkadaşı İspanyol yönetmen Luis Buñuel ile grotesk ama son derece düşündürücü görüntülerle dolu An Andalusian Dog, Endülüs Köpeği isimli bir avantgard kısa film çekmiş. Bu film ikiliyi sürrealist sanat çevrelerinde büyük bir üne kavuşturmuş. bin dokuz yüz otuz birde Dali, en ünlü eseri The Persistence of Memory adlı eserini yapmış. Belleğin azmi veya eriyen saatler olarak da bilinen, geniş bir sahil manzarası önünde eriyen cep saatlerinin tasvir edildiği bu eser genellikle katı ve değişmez zaman kavramına karşı bir protesto olarak yorumlanmış. Salvador Dali daha sonra bu resminde, sıcak Ağustos güneşinde eriyen bir camembert peynirinden ilham aldığını söylemiştir. Aralık bin dokuz yüz otuz altıda Dali, The Museum of Modern Art, MoMA, Da Fantastic Art, Dada, Surrealism sergisine katılmış ve yine New York'taki Julien Levy Galerisi'nde bir kişisel sergi açmış. Her iki sergiye de büyük katılım sağlanmış ve basında geniş bir yer almış. bin dokuz yüz kırk ikide Dali otobiyografisi Salvador Dali'nin Gizli Yaşamını yayınlanmış. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk altıda Walt Disney ve Spellbound filmlerinin yapımında Alfred Hitchcock ile çalışmış. bin dokuz yüz kırk yedide Picasso'nun sürrealist bir portresini yapmış. Salvador Dali çalışmalarında Picasso, Freud gibi isimlerden ilham almanın yanı sıra doğadan ve hayvanlardan da oldukça etkilenmiş. Çeşitli kaynaklardan ve sembolizmden yararlanmış ve hem figüratif hem de soyut hayvan resimlerine eserlerinde sıklıkla yer verirmiş. Onu büyüleyen birçok hayvan vardı ama en çok karınca yiyenler ilgisini çekiyormuş. Bu ilgisi öyle ileri seviyedeydi ki sonunda bir karınca yiyen sahiplenmiş. Sıradan insanlar köpeğini yürüyüşe çıkarırken Salvador Dali, Babu adı verdiği karınca yiyeniyle gezer. Hatta onu gittiği partilere bile götürürmüş.
Dali, bin dokuz yüz kırk dokuzdan itibaren Gala ile birlikte Katalonya'da yaşamaya başlamış. bin dokuz yüz elli birde Katolik ve modern bilim kavramlarını sentezlediği Mistik Manifesto'yu yayınlamış. İkinci Dünya Savaşı sonrası çalışmalarında Katolik temaları ve D N A, hiperküp dört boyutlu küp ve atomik çözünme gibi modern bilim kavramları ön plana çıkmış. Hiroşima'da patlayan atom bombasının gücünden bir hayli etkilenen Salvador Dali, hayatının bu dönemini nükleer mistisizm olarak adlandırmış. Bu dönemde Dali, tuval üzerine boya sıçratmaları, hologramlar ve optik illüzyonlar gibi birçok farklı teknik denemiş. bin dokuz yüz altmış yılında Figueres Belediye Başkanı, Salvador Dali'nin yıllar önce ilk sergisine ev sahipliği yapan ve iç savaş nedeniyle Salvador Dali Tiyatro ve Müzesi adı altında hasar gören belediye tiyatrosunu restore etmeye karar vermiş. Dali, bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar müzenin yapımında ve dekorasyonunda bizzat yer aldı ve bu proje için çok zaman ve çaba harcamış. Müze bin dokuz yüz yetmiş dörtte açılmasına rağmen, Salvador Dali bin dokuz yüz seksenlerin ortalarına kadar küçük eklemeler ve değişiklikler yapmaya devam etmiş. Dali, ressamlığın yanı sıra heykelcilik, fotoğrafçılık ve filmcilikle de ilgilenmiş, Amerikan animasyoncu Walt Disney ile beraber yaptığı Destino adlı kısa çizgi film, iki bin üçte en iyi kısa animasyon filmi dalında Akademi Ödülü adayı olmuş. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Salvador Dali, büyük aşkı Elena Dmitrievna Diakonova, namı diğer Gala ile tanışmış. Elena, Dali'den on yaş büyükmüş. bin dokuz yüz yirmi dokuzda tanıştıklarında şair Paul Eluard ile evliymiş ve bir çocuk annesiymiş. Ayrıca, onu bir dizi portresi yapılan Maximum Ernst'in sevgilisiymiş. Dali ve Gala ilk görüşte aşık olmuşlar. Gala eşini Salvador Dali için terk etmiş. Dali, Gala için gizli yaşamında şöyle yazmış. O benim kaderim, zaferim, karım Gradivam olacaktı. Gradiva adı, W. Vance'nin romanından gelmekteydi. Kitabın kahramanı olan Gradiva, ana karaktere psikolojik şifa getiriyormuş. bin dokuz yüz yirmi dokuzdan itibaren beraber yaşayamaya başlayan Dali ve Gala, bin dokuz yüz otuz dörtte evlenmişler. Gala, onun sanatı için birincil ilham kaynağı olmuş. Ayrıca Salvador Dali'nin sanat anlaşmalarını ve mali işlerini yönetmiş. bin dokuz yüz kırkta Dali ve Gala, İkinci Dünya Savaşı'ndan kaçarak Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşmişler. dokuz yıl yaşadığı Amerika Birleşik Devletleri'nde zamanının çoğunu tiyatro setlerinde, moda mağazalarının iç mekanları ve mücevher tasarlamanın yanı sıra gösterişli gösteriler için dehasını sergilemekle geçirmişler. on Haziran bin dokuz yüz seksen ikide Dali'nin sevgili eşi, menajeri, modeli ve ilham perisi Gala vefat etmiş. Gala'nın vefatından sonra yaşama iradesini kaybeden Salvador Dali'nin ruh eşini kaybetmesi sanatçıyı yaşama isteğini etkileyecek kadar derinden sarsmış. Dali, yirminci yüzyılın başlarındaki sürrealist hareketin tartışmasız en önemli figürlerindenmiş Ve sürrealizm hareketi her ne kadar tipik olarak Fransa ile ilişkilendirilse de Salvador Dali İspanyol kökenlimiş. Hayatının önemli bir bölümünü İspanya'da yaşayarak geçirmiş. Tüm sürrealist akımı eserler gibi, Salvador Dali'nin sanatında doğası gereği asi ve sürrealist hareket normu bozmaya çalışır türdenmiş. Dali'nin bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında resmettiği eserleri, onun sürrealist çağının bir örneğiymiş. Örtülü sembolizmi, kıvrımlı eriyen çizgileri ve yüzlerle dolu bu tabloda Salvador Dali'nin korkuları, kişisel kaygıları, ısrarcı takıntıları yani onun en içteki çatışmaları açığa çıkmış. Adeta kendi kendini keşfetme amaçlı yarattığı bir rüya dünyasını gözler önüne sermiş. on Haziran bin dokuz yüz seksen ikide Dali'nin çok sevdiği karısı, menajeri, modeli ve ilham perisi Gala hayatını kaybetmiş. Gala'nın ölümünden sonra yaşama isteğini kaybeden Salvador Dali, karısının öldüğünde defnedildiği P B L kalesine yerleşmiş ve münzevi bir hayat sürmeye başlamış. Temmuz bin dokuz yüz seksen ikide İspanya Kralı Juan Carlos, Dali'yi P B L Markisi ilan etmiş. Dali ise bu jeste karşılık olarak, Krala Avrupa'nın Başı adlı çizimini hediye etmiş. bin dokuz yüz seksen üçte P B L Kalesi'nde yaptığı Serçenin Kuyruğu adlı tablo, Salvador Dali'nin son eseri olmuş. Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte Dali, kaledeki yatak odasında bilinmeyen bir sebepten çıkan yangında bacağından yaralamış. Bu olaydan kısa süre sonra Figueres'e dönmüş. Salvador Dali tiyatro ve müzesinde yaşamaya başlamış. Salvador Dali, yirmi üç Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda kalp yetmezliğinden ölmüş ve Figueres'te kendi adını taşıyan müzenin mahzenine defnedilmiş. Dali, sürrealizmin en güncel isimlerinden biridir ve özellikle Belleğin Azmi eseriyle bilinirmiş. Hayatı boyunca rüya gibi sahneler yaratan bir sanatçı olarak tarihe geçmiştir. Onun hayat hikayesini okuyarak öğrendiğimde çok etkilenmiştim. O an anladım ki sahneye gelecek olan kişinin Dali'nin bilinçli yapay zekasını taşıyan insanımsı, robotik bir kopyası olacaktı. Sahnenin sağ üst köşesinde bembeyaz bir ışıkla aydınlatılmış iki kanatlı beyaz kapıdan yüzü cinsiyeti tamamen bembeyaz iki insanımsı, robotun taşıdığı mor renkli kadife örtüyle kaplı büyükçe bir nesneyi dikkatle taşıyorlardı. Onlarla birlikte sıradışı diyebileceğim rengarenk kıyafet giymiş ve yüzünde kedi bıyığı gibi bıyığı olan zayıf görünümlü bedeni olan orta yaşın biraz üzerindeki bir adam sahnenin önündeki metal ayaklı kablosuz mikrofonu usulca sağ ellerine aldı. Sahnedeki Salvador Dali'nin üstünde, renkli lazerli hologram kullanılarak Miguel Guanto eserinin sunumu yazıyordu. O an salonda çok farklı ve kulağa çok hoş gelen bir melodi çalınmaya başladı. Dali sağ eline aldığı kablosuz mikrofonla samimi bir ses tonuyla konuşmaya başladı. Değerli yöneticimiz Miguel Guanto, yıldızlara doğru yolculuğumuzun ve ruhumuzu bir arada tutan yöneticimiz Nexus'a olan umutlarımızın yansımasısın.
Bugün, senin doğum gününde, senin için zamansızlık ve sonsuzluk kavramlarını bir araya getirdim. Size yeteneğimle oluşturulduğum eserimi takdim etmek istiyorum. Salvador Dali, mor renkli kadife örtüyü hafifçe çekerek portreyi ortaya çıkardı. Portrede Miguel Guanto'nun yüzü, Dali'ye özgü sürrealist dokunuşla yıldızlarla beraber Terra koloni gemisinin soyut bir temsiliyle çevrelenmişti. Miguel Guanto'nun sağ gözünün içinde adaletin terazisini, sol gözünde ise uzaya açılan bir kapıyı simgeleyen imgelerle ışıl ışıl parlıyordu. Miguel Guanto'nun portresinin arka planında Nous gezegeninin hayali silüeti görülüyordu. Salvador Dali sunumuna şöyle devam etti. Değerli yöneticimiz Miguel. Bu portrede sizin yalnızca yüzünüz değil, bir liderin ruhu, bir vizyonun yüceliğini resmettim. Burada sizin, zamanın ve mekanın ötesinde, Neus'un geleceğinde, bir yıldız gibi parlıyorsunuz. Bu eserim, yalnızca bir resim değil, sizin ölümsüzlüğünüzün bir tasviridir. Bu portre, hem bizim yolculuğumuzu hem de sizin yüce yönetici ruhunuzu ebediyen anlatacaktır. Sahnede Dali yavaşça eğilerek Miguel Guanto'ya olan saygısını gösterdi. Yavaşça doğrulduğunda yine aynı içten gelen o ses tonuyla konuşmasına devam eder. Doğum günün kutlu olsun, yöneticimiz Miguel Guanto. Nous gezegeninde bir gün. Bu portre sizi daima hatırlatacak ve yıldızlara giden yolculuğumuzda bizlere ilham vereceksiniz. Sahnedeki Salvador Dali'nin yapay zekaya sahip insanımsı robotik kopyası, sürrealist sanat anlayışını hem de benzersiz sanatçı kişiliğini sergileyerek bizlere muhteşem bir an yaşattı. Miguel Guanto ve salondaki tüm davetliler, Dali'nin sanatçı sunumunu büyük bir hayranlıkla izlerdiler. Portreye hayran kalırlardı. Salondaki tüm misafirlerin Salvador Dali ve ikinci sınıfın yöneticisi Miguel Guanto beyefendi için coşku dolu alkışlarının sesi yükseldi. Dali yine saygıyla eğilerek salondaki tüm misafirleri ve ikinci sınıfın yöneticisi Miguel Guanto beyefendiyi selamladı. Yavaşça doğruldu. Kendisinden gayet emin adımlar atarak sahnenin karanlıkta kalan kısmına doğru yürüdü ve gözden kayboldu. Sahnenin karanlıkta kalan kısmından sessizce yürüyerek, üç tamamen bembeyaz yüzü ve cinsiyeti olmayan insanımsı robotlar sahneye geldiler. O robotlardan bir tanesi usulca mor renkli kadife örtüyü Salvador Dali'nin Miguel Guanto portresinin üstünü örttü. İki bembeyaz cinsiyeti ve yüzü olmayan insanımsı robotlar üzerine mor renkli kadife kumaşla örtülmüş portreyi büyük bir dikkatle üç ayaklı resim taşıma şövalyesinden kaldırıp taşıma halinde beklemeye başladılar. Diğer bir bembeyaz yüzü ve cinsiyeti olmayan insanımsı robot portreyi taşıyan üç ayaklı resim şövalyesini taşıma şekline getirdi. Onu kollarına alıp taşımaya hazır halde çok kısa bir zaman bekledi. Sonra sahnedeki üç bembeyaz insanımsı robotlar taşıdıkları nesnelerle birlikte, sahnenin karanlıkta kalan kısmına doğru taşıdıkları nesnelere çok dikkat ederek yavaşça yürümeye başladılar.
Devam edecek. En içten saygı ve sevgilerimle.